Yaren bir dur Allah aşkına ya. Başım döndü kızım.
Arıyor. Geldin mi? Tamam bekle geliyorum. Anne, baba. Siz kapının iç tarafında bekleyin. Ben onu konuşturacağım. Hangimiz psikopatmış göreceksiniz.
Dur kız dur. Şu hırkayı giy üzerine, üşütme birden. Haydi. Bu da yarabbim. Haydi Cihan gel.
Handan.
Ha.
Bak eğer kızımızın anlattıkları doğruysa ben bu çocuğu ibrete alem olsun diye Midyat'ın ortasına gömerim, haberin olsun.
Tamam yaparsın. Sen biraz sakin olsana ya.
Sakin makin olmayacağım, yürü.
Ya sen Yaren'e mi inanıyorsun?
Karışma bana.
Allah aşkına kızının malını bilmiyor musun sen?
Karışma bana.
Baba hadi. Siz burada bekleyin, dinleyin tamam mı?
Selam hayatım. Bak çağırdın geldim hemen.
He, geldin. Sanki mutlu mesut gelmişsin gibi rol yapma bana Harun. Geçen gün kolumu bükerken öyle demiyordun ama. Bana bak. Ailem senin ne kadar psikopat olduğunu bilmiyor. Kendini de iyi gizliyorsun. Ama bu oyun artık yeter. Babamla konuşacağım. Bu yüzü atacağım diyeceğim.
Yani yüzüğü atacaksın. Nişanı bozacaksın demek öyle mi Yaren?
Evet, bozacağım. Ne yapacaksın?
Yaren. Biliyorum. Yani biz birbirimizi görücü usulüyle bulduk. Yani beni hiç tanımıyorsun. Kendini ateşe atmış sayı olabilirsin ama nereden biliyorsun? Belki çok mutlu olacağız. Bak ben bütün ömrümü seni mutlu etmek için harcamaya hazırım.
Harun, biz bunları içeride mi konuşsak ha? Herkes yattı. Kimsecikleri yok ortada.
Bana güveniyor olman çok hoş. Ama yapamam. Yani bu yakışık almaz. Gecenin bu saati içeri giremem. Yarın babanla konuşurum. Eğer izin verirse 10 dakika uğrarım, konuşuruz. Ama bu saatte içeri giremem. Sen de bana söylediklerini iyice düşün. Yarın konuşuruz olur mu? Ha. Bu arada Beni görmek için otele geldiğinde ben senin kolunu bükmedim. Yani etraftakiler görmesin, ailen sana kızar diye eve götürmek için kolundan çektim sadece. Eğer bu böyle algılanmadıysa çok özür dilerim. Ben sana kıyamam yani.
Allah'ın cezası. Sen bizden izin almadan oğlanı görmeye otellere mi gittin?
Sen bu çocukla en kısa zamanda evleniyorsun Yaren. Sana yazıklar olsun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.